Kınalı keklik erkekleri altı yüz altı yüz elli gram ağırlığında olan, dişileri yüzde on daha düşük, yaklaşık olarak beş yüz elli gram civarında olan, Anadolu'da av hayvanı olarak uzun yıllar avlanan ama Anadolu insanının aslında ötüşüyle de büyük değer verdiği, önem verdiği hayvanlarımızdan bir tanesi. Peki kınalı keklikte dişi erkek ayrımını nasıl yaparız? İlk önce ben dişi erkek ayrımından ve eşleştirmelerden başlayayım. Şimdi ilk dikkat etmemiz gereken konu, erkek kekliklerimizin kafası dişi kekliklerimize göre daha iri, daha kalın olur. Yüzündeki maskeler daha geniş ve gösterişli olur. Vücut yapıları dişi kekliklere göre daha iridir, daha büyüktür. Ayakları da daha kalındır. Dişi kekliklerin ayakları çok daha incedir erkek kekliklere göre. Aynı zamanda erkek kekliklerin horozlarda ve tavuklarda olduğu gibi ayaklarının arka bölümünde nohut büyüklüğünde mahmuzları vardır. Ayaklarında nohut büyüklüğünde mahmuzları vardır. Dişilerde bu mahmuzlar bulunmaz. Çok nadiren de olsa yaşlı dişilerde mahmuz tek ayakta görülebilir.